Evet, şimdi MUTO yöntemiyle farklı bir örnek, farklı bir uygulama yapmaya çalışalım. Bu şekilde bir kalıp planı verilmiş olsun. Her bir aksa gelen, yani x doğrultusundaki her bir aksa gelen, A, B, C aksına gelen yatay yükü, işte deprem yükü diyebiliriz, rüzgar yükü de diyebiliriz. Onun hesabını ve BB aksının her bir kolonuna gelen kesme ve moment değerlerini hesaplamaya çalışalım. Sorumuzda rijitlik katsayıları direkt verilmiş olsun. Bunlara göre işlemimizi yapmaya çalışalım. Evet. Şimdi mesela bir yayılı yük verilmiş. Binamızın mesela bu yönden baktığımızda 1-1 aksını şu şekilde gördüğümüzde 1-1 aksını şöyle ifade edelim. İki katlı bir bina, iki katlı bir bina. 1-1 aksına sol tarafta S101, hemen burada S104, burada da S107'lik 107'lik bir kolonumuz var. Burada K108, K107 olarak ikinci katta da aynı şekilde bir yükleme var. Şimdi dış yüzeyinde ne oluyor? Bir yayılı yük, bütün bina boyunca bir yayılı yük bu cepheden, bu yönden binamıza etki diye söylüyoruz. İşte değeri nedir? Q eşittir 24 kilonewton bölü metrekare olarak. Şimdi her bir aksa gelen, bakın şu 1-1 aksını çizmiş oldum. 1-1 aksını çizmiş oldum. Dolayısıyla bunun nesi var? Şu uzantıları var. Şurası mesela BB aksı, BB aksı, şurası CC, şurası AA aksı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi mesela AA aksına etki eden deprem yükünü nasıl hesaplıyorduk? Diyorduk ki hepsinin ortalama olarak şöyle ifade ediyorduk. İşte buradaki 101 ile 104 mesafesini kaç metre? 5 metre. Şurası 2,5 metre. Şurası 2,5 metre. Hemen şu arada ne var? 4 metre, yani 2 metreye 2 metre olarak burada karşımıza çıkıyor. Mesela BB aksına etki eden yüzey nerede? Buradaki 2,5 artı 2 4 metre çarpı 3 metre 3 metre daha. Sadece BB aksına etki eden kuvvetin değeri, bakıyorum kaç metre alanı? 2,5 artı 2 çarpı 6 metre yükseklik çarpı 6 metre yükseklik, boyun şiddetine kadar 24 kilonewton metre olarak, metrekare olarak karşımıza geliyor. Evet, yapacak olursak nedir? 4,5 çarpı 6 çarpı 24'ten 648 Kilonewtonluk kilonewton ne oldu? Bir yükleme söz konusu oldu. Peki bunun ne kadarı buraya, ne kadarı buraya gidecek? Onu da ayırmak için ne yapıyorum? Diyorum ki şimdi 648 kilonewton burada toplamda bu aksa isabet eden miktar kadar bir kuvvet var. Şimdi her bir BB aksını şurada düşündüğümde, BB aksını düşündüğümde BB aksının şu uç noktasına isabet eden miktarı ne kadardır? Hemen onu da yatayda ne yapıyorum? Yatayda bu şekilde bölüyorum. BB aksının etkilediği mesafe ne olmuş oldu? Burası olmuş oldu. Yani BB aksının üst katına denk gelen F2 ve alt katına denk gelen F1 kuvvetlerini hesaplamak için diyorum ki işte F2 eşittir. Şuradaki alan ne kadar? 2,5 artı 2 çarpı 1,5 çarpı 1,5 çarpı 24 dediğimde, evet 4,5 çarpı 1,5 çarpı 24 dediğimde 162 kilonewton sadece üst kat seviyesinde 162 kilonewton üst kat seviyesinde ne olmuş oldu? Bir yükleme söz konusu olmuş oldu. Aynı şekilde F1 kuvvetini ne diyorum? BB aksının şu düğüm noktasına ne kadarlık bir yük aktarımı söz konusu. Onda ne diyorum? Üst katın yarısı, alt katın yarısı ve düşeydeki akslarında yarısı miktarında burayı düşünecek olursam şu kısmı bu düğüm noktasını ilgilendiren alan. Oranın alanı nedir? İşte 4.5 2,5, şurası da 1,5 alttan 1,5 üstten 3 metrede burası oldu mu çarpı 24 dedim mi 162'nin 2 katı mı oluyor? Çarpı 3.0 dedik mi? Yani 324 kilonewton bir yük gelmiş oluyor. Yani F1 kuvveti demek ki kaçmış? 324. F2 kuvveti 162 kilonewtonmuş. Evet, aksa gelen neleri bulmuş oldum? Yatay yüklerin hesabını yapmış oldum. Evet, şimdi mesela AA aksına geleni nasıl buluruz? AA aksı da burada. Onu ilgilendiren alan umarım anlaşılıyordur. AA aksı şöyle daha koyu yapayım. Aks bu şekilde. AA aksı burada. Yatayda bir yük geliyor. Ne kadarı buraya geliyor? Hemen şu köşedeki alan kadar AA aksının ikinci katın düğüm noktasına geliyor. Nedir? 2,5 çarpı 1,5 kadar. Mesela AA aksı F2 kuvveti ikinci kata isabet eden kuvvet nedir? 2,5 çarpı 1,5 çarpı 24 kadardır. 2,5 çarpı 1,5 çarpı 24 kadar nedir? 90'dır. F1'i nedir?
2,5 çarpı 3, 2,5 çarpı 3 çarpı 24, o da 180 kilonewtondur. 180 kilonewtondur. Evet, mesela birinci katına AA aksının birinci katına şuraya gelen 180 kilonewton, şuraya gelen 90 kilonewton. BB aksının ikinci katına 162 kilonewton, birinci katına 324 kilonewton. Evet, CC aksının ikinci katına ne kadar geliyor? Şuraya bakacak olursam CC aksının ikinci katına mesela F2 kuvveti, üst kattaki F2 kuvveti nedir? 2 metre çarpı 1,5, 2 çarpı 1,5 çarpı 24'tür değil mi? 2 çarpı 1,5 çarpı 24 dedim mi? 72 kilonewton. Bakın şurası 72 kilonewton. Alt kata geldiğimde F1 dediğimde nedir? 2 çarpı 3 çarpı 70 24'ten 144 kilonewton'da ne olmuş oldu? 144 kilonewton'da CC aksının alt katına denk gelmiş oldu. Şimdi bakalım. Şunu sorsaydık mesela X doğrultusunda ikinci kata gelen toplam kesme kuvveti nedir? Evet, bakıyorum ikinci kat düğüm noktalarına aktarılan mesela X doğrultusunda ikinci kata gelen toplam kesme kuvveti. Toplam kesme kuvveti nedir? 90, 162, 172. 90 artı 162 artı 72'dir. Yani 90 artı 162 artı 72'den üst kata 324 kilonewtonluk bir yük gelmiş oluyor. Peki alt kata ne kadar gelmiş oluyor? Alt kata birinci katın düğüm noktaları artı üstündeki düğüm noktalarının toplamı kadardır değil mi? Toplam V2 ikinci kata gelen toplam kesme kuvveti. Birinci kata gelen toplam kesme kuvveti nedir? İkinci kata gelen toplam kesme kuvveti artı birinci katın düğüm noktalarına etkiyen 180 artı 324 artı 144 olarak karşımıza çıkar. Artı 180 artı 324 artı 144 olarak burada da birinci katın toplam kesme kuvveti, birinci katın toplam kesme kuvveti 972 kilonewton olarak ne yapar? Karşımıza çıkmış olur. Evet, yani burada ne oldu? Bakın her bir kat seviyesine gelen toplam kesme kuvveti. Şimdi birinci kattaki mesela 972 kilonewton, bakın birinci kattaki tüm kolonlara gelen kuvvettir. Mesela desek ki S105 kolonuna gelen kesme kuvveti nedir? Direkt ne diyebiliriz? S105 kolonuna gelen, S105 kolonuna Gelen kesme kuvveti. Gelen kesme kuvveti. Bakalım şimdi birinci kata toplam ne kadar kesme kuvveti geliyor? 972 kilonewton kesme kuvveti geliyor. Peki bu 972 kilonewton kaç tane? 9 tane kolondan karşılanacak. 9 kolon buna karşılık verecek. Ne kadar toplam rigidlikleri var? İşte 1, 2, 3, 4 tane 2.4 çarpı 4 artı 1, 2 tane 1.6, 2 çarpı 1.6 artı 2 tane 1.8, 2 tane 1.8 artı 1 tane 3.2. Toplamda 19.6'lık bir rigidlik var. Birinci katın toplam rigidliği. Nedir? Toplam D birinci kat. O da nedir? 19.6 D'lerin toplamı. Evet, bu 19.6 972 kilonewtonluk toplam kesme kuvvetini alacak. Peki onun içinden 3.2'lik olan 105 nolu kolona ne kadarı gelecek? 3.2'lik kısmını yüzdelik dilimini ayırdım. %100'ü bu kadarsa yüzde kaçı bu kadar edecek? 972'yi o zaman 3.2 bölü 19.6 çarpı 972 dedim mi? 500 kaç çıktı? 158 kilonewton kolona gelen kesme kuvveti olmuş olur. Kolona gelen kesme kuvveti yani yaklaşık 158 kilonewton olarak hesaplamış oluruz. Evet, tekrar diyorum. Yani birinci kata gelen toplam kesme kuvveti bu. Bu toplam kesme kuvvetini ne yapıyorum? Hepsini burada elemanlardan rigidlikleri oranında ne yapıyorum? Hesaplıyorum. Evet. Devam edecek olursak. Şimdi BB aksı ya da farklı bir aks da olabilir. Hiç fark etmez. A aksı da diyebiliriz. CC aksı da diyebiliriz. Hatta AA diye düzeltelim. Çünkü B'ye ait bir tane kolonu çözdük. Şimdi farklı bir kolon çözelim. Evet, AA aksına göre hemen bakalım. AA aksını alsak. AA aksını desem ki iki katlı bir yapımız var. Diyelim ki bu kolonumuz bu şekilde. Bu şekilde bağlanmış olsun. İşte buraya AA aksı dedim. A aksında S101, S102, S103 kolonumuz var. F1 ve F2'sini hesaplamıştık. Kaç demiştik? F2 90, F1'i 180 demiştik. 90 kilonewton, F1'ini 180 kilonewton olarak yazdık. Evet, başka işte buraya bağlanan K101, K102, K201, K202 kirişleri olarak bunları adlandırmıştık. Evet. Şimdi kirişlerimizin boyutları arkadaşlar. Kiriş boyutu Boyutu 25'e 60 santimetre verilmiş olsun. Evet. I kiriş boyutuna ne diyeceğim? Şimdi buradaki mesafemiz nedir? Tabi bu arada 5'er metre olarak verilmiş. 5'er metre, 3 metrede kat yüksekliklerimiz elde edilmiş olsun. I kiriş dediğimiz 2.5 çarpı 6'nın küpü bölü 12'den 2.5 çarpı 6'nın küpü bölü 12'den evet 45 desimetre üzeri 4. KB'sini hesaplayacak olursam hepsinin açıklıkları aynı olduğu için 45 desimetre üzeri 4 bölü 5 metre dersem nedir? 9 desimetre üzeri 4 bölü metre olarak elde edilmiş olur tüm kirişlerinki. Evet, şimdi sorumuzda D'lerini, katsayılarını vermişti. Burada bu kolonumuz için D'si 2.4, üst katlarda aynı. Bu kolonumuz için D'si 1.8, bu kolonumuz için D'si 2.4 olarak verildi. Üst katları da aynı şekilde verilmiş olsun. Evet, şimdi kolonlara gelen kesme kuvvetlerini ve diğer moment kuvvetlerini hesaplayacak olursak. Mesela şöyle tabloyu bu sefer hazırlamadım. Bu şekilde yazalım. Mesela 200, 203 var. 203, S 202, S 201 kolonumuz olsun. İşte bunlara bağlanan kirişlerin KB'leri hepsi belli. Neler lazım bize? D'ler lazım. D'lerini verelim. 2.4, 203, 1.8, 202, 2.4, 201 verilmiş olsun. Toplam D'lerini yazacak olursam nedir? 2.4 çarpı 2 artı 1.8 dediğimde buradaki toplam D'si mesela 6.6'dır. Hemen şöyle birinci kata gelelim. S 103, S 102, S 101 olarak desek işte 2.4, 1.8, 2.4 D'leri hesaplanmış olsun. Toplam D'leri 6.6'dır. Rigidlikleri oranı nedir arkadaşlar? 2.4 bölü 6.6'dan 0.36 buradaki kolonumuz, 0.36 buradaki kolonumuz, 0.28'de buradaki kolonumuza kalmış olur. Yanlış yapmadıysak 1 eksi 0.72, evet 0.28. Buradaki oranlarda nedir? Buradaki oranlarda aynı şekilde verilmiş olsun. 0.36, 0.28 ve 0.36 olarak elde edilmiş olsun. Evet, kat kesme kuvvetlerine gelelim. Kat kesme kuvveti nedir? Evet, ikinci katı sadece AA aksının ikinci katının toplam kesme kuvveti nedir? 90 kilonewton'dur. Şurada 90 kilonewton. Birinci katın toplam kesme kuvveti üstündeki dış yüklerin toplamı, yani 180 artı 90'dan 270 kilonewton'da burada edilmiş olur. Şununla karıştırmıyoruz arkadaşlar. Bakın bir önceki sayfamızda ne demiştik? Bakın ikinci kata gelen toplam kesme kuvveti başka. İkinci katın tamamına gelen toplam kesme kuvvetidir. Burada AA aksına gelen toplam kesme kuvveti başkadır. Evet, onlara dikkat ediyoruz. Evet. Şimdi kolonun kesme kuvvetini nasıl buluyorduk? Kolonlarımızın kesme kuvveti neydi? Bu gelen kat kesme kuvvetinin rijitlikleri oranında elemanlara dağıtılmasıydı. 90 çarpı 0 36, burada 32.4 32.4 çarpı 2 eksi 90 dediğimde buraya da 25.2 kalmış olur. Kilonewton cinsinden. 0.36 çarpı 270 dediğimde burası 97.2 97.2 çarpı 2 eksi 270 dersem buraya da 75.6'lık bir kesme kuvveti hesaplanmış olur. Y kuvvetlerini arkadaşlar, şimdi burada bir üçgen yayılı yük söz konusu olmuş oluyor. Üçgen bir yükleme söz konusu oluyor. Ben bunu tablolarını arkadaşlar daha önceki derslerimizde bunları göstermiştim. Sadece şeyi göstereyim size. Evet. Bunları sizle paylaşacağız OBS üzerinden arkadaşlar. İşte üçgen olması durumunda kat adetlerine göre kolonların K rijitlik dağıtma katsayılarına göre hepsinin şeyi değişiyor. Üçgen olması ve düzgün yayılı yük olması durumuna göre bu K katsayıları ne olmuş oluyor? Değişmiş oluyor. Bunları sizle zaten paylaşacağız. Nasıl kullanıldığını göstermiştik. Mesela ne dedik? İşte örneğin dedik kolonumuzun K'sı, bizde şimdi sorumuzda D'ler verildiği için K'ları tekrar hesaplamadık. Kolonumuzun K'sı 0.8 olsun. İki katlı bir binamız var. İkinci katındaki K'sı 0.8 olan kolonun Y'si kaçmış? 0.4 olarak yazılır. Biz şimdi bunları hızlıca geçmek için şöyle diyorum. Hepsini 0.45, 0.45, 0.45, 0.50, 0.50 buraya yazmıyorum. Neden yazmıyorum? Çünkü Y katsayısı neydi? Yatay yük altında kolonların momentlerinin sıfır olduğu noktayı gösteriyordu. Burada kolonların moment olduğu nokta ortada bir. Yalnız burada mafsallanma, özür dilerim, mesnetlenme şekline göre nedir? Hareketli ya da sabit olduğu için buradaki moment sıfır noktası tam uç nokta olduğu için orası sıfır olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet. Şimdi M kolon Üst momentlerini hesaplayalım. M kolon üst momentini nasıl hesaplıyorduk? M kolon üst momentini diyorduk ki kolona gelen kesme kuvveti çarpı Y katsayısı çarpı H mesafesi, yani H kat mesafesi. İkinci katsa ikinci kat. Üstü nasıl hesaplıyorduk? M üst kolon diyorduk ki kolona gelen kesme kuvveti çarpı Y çarpı, özür dilerim, çarpı H diyelim, çarpı 1 eksi Y olarak da üst ucuna gelen momenti ne yapmak durumundayız? Hesaplamak durumundayız. Evet, şimdi hesaplayalım. Burası üst, burası alt olsun. İlk önce altları hesaplayalım. Burası da üst olmuş olsun. Evet. 32.4 32.4 çarpı 0.45 çarpı 3 metreden 43 nokta tek haneli çalışalım. 7. 1 eksi y üstü dediğimde 0.55 olacak. O da 53.46 olacak. Geliyorum hemen buraya. Şuradaki momentler aynı olacağı için 43.7, 53.46. Şurayı hesaplayacak olursam 25.2 çarpı nokta 45 çarpı 3 metreden 32 nokta, şurayı tek haneli dedik. Tek haneli dedik. 32.7 nokta 55 ile çarptım mı buraya da 40 olarak yazmış olalım. Evet, hemen buraya geliyorum. 97.2 çarpı nokta 50 çarpı 3'ten 145.8, 145.8, 145.8, 145.8. Evet, bu kolonumuzun alt ucunda mesnet şekli ankastre olmadığı için alt ucunda moment olmayacak. Üst ucundaki moment nedir? 1 eksi 0'dan 75.6 çarpı 3 dediğimde buradaki moment 226.8 olarak elde edilmiş olur. Evet, AA aksımıza geliyorum şimdi. AA aksımızın moment diyagramlarını çizmeye çalışalım. Evet, ne var? Şimdi bakış yönlerimizi şu şekilde kabul edelim. Bakış yönlerimizi bu sefer şu tarafı içeride kabul edelim. Burada alt tarafta olmuş olsun. Ne demiştik? Direkt sol taraftan kuvvet geliyorsa kolonlarda oluşacak olan momentler bu şekilde olacak.
Bu şekilde olacak. Evet. Bakış yönünde tarafındakiler artı işaretli. Bakış yönü tarafındaki artı, ters tarafındakiler eksi artı. Burada ne oluyor? Bakış yönü tarafı eksi, tarafı artı olacak. Yani eksi artı olmuş olacak. Yani moment diyagramında zaten neydi? Moment diyagram bir elemanda ne taraftaysa mesela bu eleman şu kısmında dış tarafında çekme gerilmeleri meydana geliyor. Şu kısmında iç tarafında çekme gerilmelerinin meydana geldiğini ifade ediyordu. Evet, momentleri yazacak olursak mesela 101 momentinde demiştik. İşte alt momentini 145.8, üst momentini özür dilerim 145.8, altı da aynıymış zaten. Hemen şurayı hatalı yaptık. Siz tabi hemen bunu fark edecektiniz. Etmişsinizdir de zaten. Evet, burada moment ne olmuş oluyor? Sıfırlanmış oluyordu. Bunu güzelce silelim. Kafa karıştırmayalım. Çünkü ankastre mesnet olmadığı için, sabit mesnet olduğu için burada moment ne olacak? Sıfırlanacak. Üst momenti neydi? 226.8. Hemen 103 kolonuna bakıyorum. Ne var? 145.8, 145.8 olarak da buradan çıkıyor. Diğer momentleri hızlıca yazayım arkadaşlar. Evet, bu şekilde olur. Şimdi şuradaki düğüm noktasını mesela ele alalım. Örnek olarak şuradaki düğüm noktasını ele aldım. Şu düğüm noktasını. Yukarıda dışarıda çekme gerilmesi var. Kaç? 43.7. Altta ne kadarlık bir çekme gerilmesi var? 145.8'lik. Bu düğüm noktası ne oluyor? Bu şekilde dönüyor. Bunu dengelemek için ne lazım? Bu şekilde bir kiriş moment. Yani alt tarafta çekme oluşacak. Çekme oluşacağı için alt tarafta kesme, momentin yönü aşağıda. Hemen şu düğüm noktasına göre baktığımda mesela bunun değeri nedir? İki momenti dengeleyeceği için 145 artı o 43.7 dedim mi, 145.8 dedim mi bu momentin değeri 189.5'tir. 189.5'tir. Hemen şu düğüm noktasına dikkat edelim. Bu düğüm ortadaki düğüm noktasına. Yukarıda dışarıda çekme gerilmesi 37.2. Burada altta bir çekme gerilmesi 226.8. Şimdi bunu dengelemek için ne oluyor? Saat yönünde dönüyor. Demek bu şekilde bir moment, bir de bu şekilde bir moment. Yani burada üstte çekme, bu kirişte altta çekme olacak. Yani ne diyorum? Üste çekme ise moment üstte, altta çekme ise moment altta demektir. Değeri nedir? Değeri ikisinin toplamının rigidlikleri oranında ne olması? Kirişlere dağıtılması durumundur. Nedir? Her bir kirişimizin rigidliği de aynı olduğu için o zaman yarısı buraya, yarısı buraya gidecektir. Nedir? 226.8 artı 37.2 yarısı Bu taraf 132, bu taraftır. 132 kilonewton bu taraf, 132 kilonewton bu taraf. Ne yapıyorum? Buraları birleştiriyorum artık. Evet, moment diyagramları da demek ki direkt bu şekilde. Bakış yönü artı, tersi eksi. Bakış yönü artı, tersi eksi. Bakış yönüne göre artı eksi. Evet, şu ikisinin toplamı 189.5. Hemen şuradan şurası 53.5. 40'ın yarısı buraya 20, yarısı buraya 20. Burası da 53.5 olarak kesme diyagramlarını elde etmiş olurum. Moment diyagramlarını, özür dilerim, moment diyagramlarını elde etmiş olurum. Kesme için zaten kesme kuvvetlerini ne yapmıştım? Her bir kolonun kesme kuvvetini hesaplamıştım. Ne var? Şurada bir kolon için yönünü belirlemek adına diyorum. Şu kolonu ele alalım. Bu kolonu aldık. Herhangi bir dış kuvvet yok. Şu tarafta eksi 145.8, bu tarafta 145.8'lik bir moment var. Bunu katsayısı 3 olduğu için nedir? 145.8, 145.8 ne olacaktır? Buradan bu şekilde, buradan da bu şekilde bir kesme kuvveti olacaktır. Değeri neydi zaten? Değeri 97.101'e bakıyorum. 97.2'dir. 97.2'dir. Yani buradaki kesme kuvveti nedir? Hemen kolondaki kesme kuvveti bu tarafa doğru olacağı için artı 97.2'dir. Üst katta ne demiştik? 201 nolu kolonda zaten hesaplamıştık. 32.4. Hemen şuradaki kolonumuzda artı 75.6, üst tarafta 25.2 artı. Evet, şimdi bu tarafa geliyorum. Bu sefer ters olacaktır değil mi? Eksi 97.2 eksi 32.4 olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, kirişteki kesme kuvvetlerini nasıl hesaplıyorduk? Kirişteki kesme kuvveti, mesela şu kirişimizi ele alalım. Bu kirişimizi ele alalım. Hemen geliyorum. Altta 132 kilonewtonluk bir çekme. Yukarıda 189.3'lük bir kesme kuvvetimiz söz konusudur. Bu 189.3 mi ediyor? Bir emin olalım. 145.8 artı 47.3'ten 193'müş arkadaşlar. 193. Şu da o zaman 193.1. Şu da 193.1'dir. Evet, şu ikisinin toplamı kadar. 193.1. 193.1. Evet. Ne oluyor? Bir döndürme etkisi var. Ne yönde? Bu şekilde. İkisinin toplamı nedir? Artı 132 dedim. 325 kilonewton metrelik bir döndürme. Onu dengelemek için ya buradan aşağıya ya da buradan yukarıya doğru bir kesme kuvveti. Kaç metreydi? 5 metre. Toplamının bölü 5 dediğimde 65 kilonewton bir kesme kuvveti meydana geleceğini görürüz. Evet. Burada ne var? Aşağı doğru olduğu için 65 kilonewtonluk bir yükleme bu tarafta söz konusu oluyor. Aynı Kiriş burada olduğu için buradaki de aynı şekilde 65 kilonewton budur. Bunun da değerlerini arkadaşlar eksi eksi 20 artı 73.5 bölü 5'ten 14.7 kilonewton. Hemen burası da 14.7 kilonewton olarak kesme kuvveti diyagramında bu şekilde elde etmiş oluruz arkadaşlar. Evet, umarım anlaşılmıştır. Yeni bir örnekle bir sonraki dersimizde devam edelim.